Evet, gece bültenimiz devam ediyor. Profesör Doktor Tekin Akpolat, böbrek hastalıkları ve hipertansiyon uzmanı. Gece bülteninde bu bölümü sağlık konusuna ayırdık. Kendisiyle sofraların vazgeçilmezlerinden olan tuzun etkilerini, çok tüketildiğinde yaratacağı riskleri konuşacağız. Kalp krizi, böbrek taşı, hipertansiyon tuzun yol açtığı hastalıklar arasında gösteriliyor. Profesör Doktor Tekin Akpolat bu konuyu konuşmak üzere stüdyomuzda bizlerle. Sayın Akpolat, hoş geldiniz efendim stüdyomuza.
Hoş bulduk.
Evet, e, tuz çocukluğumuzdan beri aslında hep az tüketilmesi gerektiğini duyduğumuz e, bir şey. Ancak nedense Türk milletinin bir alışkanlığı, daha yemeğin tadına bakmadan bile tuz ekeriz. E, aslında tuzun bir tüketilme oranı var değil mi? Ne kadar tuz tüketmeliyiz günlük olarak?
Şu anda biz Türkiye'de ortalama on beş gram tuz tüketiyoruz. Bu iki bin on iki yılında yapılmış olan bir çalışmanın sonucuna göre. Şu anda hedefimiz beş gramın altıdır. Ama e, tabii bu gerçekleştirilebilir ilk hedeftir. Ben size şöyle bir örnek vereyim. Bundan beş bin yıl önce atalarımızın tükettiği günlük tuz miktarı yüz yüz elli miligram, yani şu anda bizim tükettiğimizin yüz ellide biri kadar tuz tüketiyorlardı.
Ne kadar?
yüz ellide biri.
yüz ellide biri kadar.
Evet.
Evet. Peki e, ne yapmamız gerekiyor? Biz bu kadar çok tuz tüketirken ve bir sürü hastalığa da yol açarken tuz, neler yapmamız gerekiyor? Hangi hastalıklara yol açıyor? Az önce söyledik, hipertansiyon, böbrek dedik.
Tabii en sık yol açtı, en herkes tarafından çok iyi bilinen hipertansiyona, yani yüksek tansiyona yol açıyor. Ama bunun dışında kalp hastalıkları, işte kemik erimesi, böbrek hastalıkları, felç veya mide kanseri gibi çok değişik hastalıklara yol açabiliyor.
Aslında vücudumuzun tüm organlarına zarar verebiliyor.
Evet, evet.
Evet, e, ancak şunu da merak ediyorum. Vücudumuzun bir e, tuz oranına da ihtiyacı var. Bizim vücudumuz aslında tuz üretebiliyor mu? Hiç tuz almasak dışarıdan,
Ha yok, tuz üretemiyoruz ama böbrekler o kadar güzel çalışan organlardır ki biz hiç tuz almasak bile, yani yemeğimize tuz konmasa, ekmeğimiz tuzsuz yesek, sofrada tuzlu kullanmasak bile biz ihtiyacımız olan tuzu doğal gıdalardan alabiliriz.
yani gözyaşımızın da tuzlu olması e, ve terin tuzlu olması aslında vücudumuzun ürettiği tuzdan değil, değil mi?
Hayır, hayır. O tuz kaybımız öyle üretim değil, kayıp onlar çünkü.
Tuz kaybımız, evet, hayır. Tu, vücudun, vücudun tuz oranına ihtiyacını karşılarken başka e, yiyeceklerden bunu hiç almadığımız zaman da sonuçta
Ben şöyle örnek vereyim. Hiç tuz almazsak mesela normalde terliyoruz değil mi? Tuzlu terliyoruz.
evet,
Hiç tuz almazsak yine terleriz ama içindeki tuz miktarını azaltırız.
evet anlıyorum, evet. Peki e, tuzsuz yemek lezzet vermiyor diyorlar. Peki ne yapmaları gerekiyor tuzsuz yemek istemeyenlerin?
Tabii doğru, çok zor bir durum bu. Çünkü alışkanlıklarımız bu şekilde, damağımız bu şekilde alışmış. Aslında tabii işe baştan gitmek lazım. Çocukları bu şekilde alıştırmak lazım.
Hı hı.
Çünkü çocuklara eğer tuz vermezsek çocuklar tuzun tadını bilmeyeceklerdir ve aramayacaklardır. Ama farz edelim ki alıştı. Ee, yine üç dört hafta, haftalık bir tuzu azalttığı bir dönemden sonra zaten eskiden almış olduğu fazla tuz artık yavan gelmeye başlayacaktır. Peki bu süreç içerisinde ne yapabilir? Aslında biz Türkiye şanslı bir ülkeyiz. Sebzemiz bol, meyvemiz bol, kuru yemişimiz bol. Yani bu tür mesela örnek vereyim. Nanesiydi, limonuydu, kekiydi, sirkesiydi veya fındıktı, cevizdi, her türlü yeşil ottu katarak yediklerimizi çeşitlendirebiliriz ve tat verdirebiliriz.
Sirke. Tuz yerine aslında bunlarla tat vermeliyiz değil mi yiyeceklerimize?
Evet, evet.
Evet, peki şimdi e, bu tuz paketlerine de e, sigara paketlerinde olduğu gibi uyarılar konulması için hazırlıklar yapılıyor. Bu hazırlıkları nasıl buluyorsunuz?
Tabii çok doğru buluyorum. Zaten Sağlık Bakanlığı'nın iki bin on bir yılında başlatmış olduğu Türkiye'de aşırı tuz tüketiminin azaltılması programı var. Bu e, uyarılar o programın bir parçası.
Evet, artık beyaz ekmekteki tuz oranı da, daha doğrusu tüm ekmeklerdeki tuz oranı da azaltılıyor.
E, evet. O zaman da azaltıldı, evet. Azaltılıyor. Eskiden yüz grama bir yetmiş beş konuluyordu. O bir buçuğa in, bir buçuk grama indirildi. Bu zaman içerisinde de bir yirmi beş bire inecek. Ekmek son derece önemli. Şöyle örnek verirsek biz yaklaşık on beş gram e, tuz alıyoruz diye söylemiştik. iki bin on iki yılında yapılan çalışmaya göre. Biz bunun yaklaşık yüzde otuz otuz beşini yani beş beş buçuk gramını sadece ekmekten alıyoruz. Yani hedefimiz, yani ilk baştaki gerçekleştirebileceğimiz hedef beş gramdı. Biz sadece hedefteki bize izin verilen miktarı ekmekten alıyoruz.
Sadece ekmekten bu kadar alıyoruz.
Sadece ekmekten, evet.
Bir de üzerine eklediğimiz, yemeklere eklediğimiz tuzlar katılırsa oldukça...
Yeme, evet. Evet. O zaman tuz bolluğu içerisinde yaşıyoruz.
Evet. Peki hocam bir şeyi de merak ediyorum. Son dönemlerde sofra tuzu, kaya tuzu, deniz tuzu, bunların farkları neler?
Bunların tabii tuzun değişik formları ama biz sağlık açısından bakacak olursak genel olarak söylüyorum, tuzların arasında bir fark yok. Yani sofra tuzu, yani dediğimiz sodyum klorürdür. Onlar içinde de sodyum vardır. Değişik mineraller vardır. Birebir sodyum klorür değildir. Ama onlar da yüksek tansiyona yol açar. Onlar da böbrek hastalığına yol açar. Onlar da e, kalp hastalıklarına yol açar.
Sonuçta tuzu her halükarda, evet, tuz eşittir tuz.
Tuz eşittir tuz.
Peki e, siz hipertansiyon uzmanısınız. İsterseniz biraz da hipertansiyondan bahsedelim. E, başka hangi sebepler yol açıyor hipertansiyona ve hipertansiyon oldukça e, yüksek e, Türkiye'de. Bunun belirtileri neler ve neler yapılması gerekiyor?
Yine iki bin on iki yılında bu tuz çalışmasını yaparken Türk Hipertansiyon ve Böbrek Hastalıkları Derneği'nde Türkiye'de hipertansiyonun sıklığına da baktık. Bu kabaca söylemek gerekirse on sekiz yaşın üzerindeki her üç kişinin bir tanesi Türkiye'de hipertansiyon var. Bunun nedenlerine gelirsek, tabii nedenleri e, Önemli bir kısmında e, nedeni bilinmeyen dediğimiz bir gruptur. Yani yüzde doksan doksan beşi. Ama onun dışında böbrek hastalıkları, hormonal hastalıklar, e, hipertansiyon neden nedir? Ama biz bilinmeyen, nedeni bilinen bir hastalığa bağlı olmayan gruba bakarsak burada en önemli iki tane neden vardır. Bunlardan bir tanesi aşırı tuz tüketimi, ikincisi anne babadan gelen genetik faktörlerdir.
Evet.
Belirtileri nelerdir sorusuna gelince aslında hipertansiyonun en sık belirtisi belirtisinin olmamasıdır. Yani erken dönemde tansiyonu ölçmez isek, ölçtürmez isek kendimizde hipertansiyon var mı yok mu bunu anlama şansımız ne yazık ki yoktur. İlerlediği zaman işte kalp hastalığı ortaya çıkar, böbrek hastalığı ortaya çıkar, gözlerde problemler ortaya çıkabilir veya felç gibi sorunlar ortaya çıkabilir. O zaman da tedavi vardır ama önemli olan bu noktaya gelmeden hipertansiyonu erken dönemde yakalayıp tedavi etmektir.
Peki kaç yaşından itibaren tansiyonumuza baktırmaya başlayalım hocam?
Mesela on sekiz yaşından büyük herkesin artık tansiyon ölçtürmesi lazım. Tabii on sekiz yaşındayken bu yılda iki üç yılda bir olabilir ama yaş otuz otuz beşe geldikten sonra her yıl mutlaka baktırmak lazım.
Evet, gençliğinde çok düşük tansiyonu olanların e, belli bir yaştan sonra daha yüksek tansiyona sahip olabileceği de söyleniyor. Böyle bir şey...
Öyle bir şey yok. Hatta gençken tansiyonu düşük olanlar yarışa daha önden başlıyorlar. E, avantajlı oluyorlar. Çünkü yaşla beraber tansiyon arttığı zaman bunların tansiyonu artıyor ama e, tansiyonu yüksek olan kişiler, daha yüksek olan kişiler hipertansiyon grubuna girerken bunlar normal tansiyon grubuna geçiyorlar.
Evet. Peki hipertansiyonumuz varsa neler yapmalıyız, nasıl düşürebiliriz? Evet, tuz tüketimini kesinlikle zaten azaltmalıyız. Başka nelere dikkat etmeliyiz?
Tabi burada birkaç faktör var. Önce bir yaşam düzeni değişiklikleri. Birincisi tuz diye söyledik. Onun dışında sigara içiyorsak bırakacağız. Fazla kilomuz varsa onlardan kurtulmaya çalışacağız. Fazla alkol alıyorsak bunu sınırlandıracağız ve düzenli egzersiz yapacağız. Yani bu beş yaşam düzeni değişikliklerinin hepsini yapacağız. Ama bunun dışında mutlaka bir doktorumuz olacak. İlaç önerilirse mutlaka onu kullanacağız. Yine son yıllarda e, bu tansiyon aletlerinin çok yaygınlaşmasıyla mutlaka tansiyon hastalarının bir tane tansiyon aleti satın alması lazım. Ve bunu e, nasıl ölçeceklerini öğrenerek, kendi kan basınçlarını ölçerek doktorlarına götürmeleri lazım.
Evet. Peki hocam, yeniden tuza dönelim isterseniz.
Evet.
Biraz daha tuzla ilgili konuşalım. Ee, dedik ki işte çok fazla tuz tüketiliyor Türkiye'de. Dünyada tuz e, tüketimi hangi oranda, nasıl?
Tuz tüketim olarak dünya rekorunun elinde, elinde bulundurduğu ülkelerden bir tanesiyiz. Özellikle bu iki bin sekiz yılında yapılan çalışmada bizim tuz tüketimimiz günde on sekiz gramdı yaklaşık olarak. Tabii toplumun birazcık bilinçlenmesiyle bu on beş grama kadar çekilebildi. Ama Batı toplumlarında bu genellikle on on iki gram. Yani Amerika'da e, e, ya da işte E, Almanya gibi ülkelerde bu on on iki gram. Ama bunlar da tuzu azaltıyorlar. Bu azaltmanın sonucu onlarda sekiz dokuz grama kadar günlük tuz tüketimi geriledi.
Evet. Ee, peki oralarda hipertansiyon oranını biliyor muyuz?
Oralarda da hipertansiyon sıklığı aşağı yukarı aynı.
Hipertansiyon yük.
Ama tabii hipertansiyon sadece tuza bağlı değil. Onun yanında işte şişmanlık var biliyorsunuz.
Hı hı.
Amerika çok şişman ya da şeker hastalığının çok yaygın olduğu yerlerde daha sık.
Evet, beslenmenin öneminden söz ettiniz hipertansiyon için. Ee, böbrek, böbrek nasıl etkiliyor hipertansiyonu ya da hipertansiyon böbreği nasıl etkiliyor hocam?
O bazen tavuk mu yumurta mı gibi hem hipertansiyon böbreği etkiler hem böbrek hipertansiyonu etkiler.
Evet.
Ama tuzla ilgili şöyle bir şey var. Tabii vücutta tuz dengemizi böbrek sağlıyor. Fazla tuz alsak da onu bir şekilde vücuttan atıyoruz. Ama bunu ne pahasına atıyoruz? Böbrek bir takım hormonlar salgılayarak bu fazla tuzu vücuttan atıyor. Bu salgıladığı hormonlar, maddeler de kan basıncını yükseltiyor.
Kan basıncının yükselmesi de aslında tüm organlarımıza zarar verdiği gibi yine böbreğe de zarar veriyor.
Hipertansiyon. Evet, o da herkese tekrar dönüp böbreği de etkili. Evet.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Profesör Doktor Tekin Akpolat'la gün, gece bültenimizde tuz ve tuzun zararlarını konuştuk. Gece bülteni devam ediyor. Kültür ve